Çözüm sürecinde yani 2013 ile 2015 arasında gerçekten o süreci yani topluma yaymak, bir inanç yaratma konusunda bizler de çaba göstermeye çalıştık. Ve o süreçle ilgili olarak atılması gereken adımlardan birisinin hasta tutuklu ve hükümler bakımından yeni bir yasal düzenleme ve tahliye olabilecekleri bir imkan olduğunu ben de ifade ettim ve bu çerçevede bir yasa hazırladım. Hasta tutuklu ve hükümler bakımından. Şu andaki yasa yani araştırma hastanelerinden alınan raporların mutlaka Adli Tıp Kurumu üzerinden geçmesini zorunlu kılıyor. Mesela Dicle Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde de adli tıp uzmanı var. İşte her dalda profesörler falan filan var. Yani bir hükümlünün cezaevinde kalıp kalamayacağı noktasında, hastalığı nedeniyle kalıp kalamayacağı noktasında yani karar verebilecek yetkinlikte hocalar var araştırma hastanelerinde. Onlar bir rapor veriyor. O raporun bir de adli tıptan onaylanması lazım. Onaylanma süreci hem çok uzun süreç, hem hükümlünün bizzat gitmesi lazım, sevk edilmesi lazım adli tıpa. Ve ancak ondan sonra yani infazın durdurulması falan mümkün olabilecek. Bu düzenlemenin değiştirilmesini yani belli üniversite hastanelerine veya belli araştırma hastanelerine bu yetkinin devredilmesi gerektiğini söyledik. Ona uygun bir yasa hazırladık, verdik ama maalesef yani o çözüm sürecindeki niyet bu meselenin çözümünden daha uzak, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin işte Kürt meselesinin siyasi rantını yemesi üzerine kurgulandığı için bu düzenlemeyi dahi bakın o kadar iyi bir hava olmasına rağmen o dönemde böyle bir düzenleme o zaman dahi yapmadılar. Yani gerçekten bir maddelik bir düzenlemeydi ve adli tıpı devreden çıkartacak belli olaylar bakımından ve tutuklu ve ağır hasta tutuklu ve hükümlerin de tahliyesinin yolunu açabilecek bir infaz durdurma yöntemiydi o. Onu o zaman dahi yapmadılar. Şimdi aradan geçti işte 2015, 2022'deyiz, yani 7 yıldan daha fazla süre geçti. Bu arada yüzlerce yani diyebileceğim sayıda hükümlü cezaevinde sağlık hakkına ulaşamadığı için yaşamını yitirdi. İşte 1600 civarında İHD'nin verilerine göre ağır hasta tutuklu var. Bunlardan 604'ünün sanırım tedavilerini mutlaka acil bir biçimde cezaevi dışındaki sağlık birimlerinde ve kendi seçtiği yöntemle yapılması lazım. Yani hastanın, hasta tutuklunun. Buna daha izin vermeyen bir yöntem var. Bakın bir de bize özellikle bazı şeyleri gösteriyorlar. Özellikle gösteriyorlar. Mesela yani Aysel Tuğluk.
Yani onun durumu üzerinden toplumda bir çaresizlik ve bir baskı yaratmaya çalışıyorlar. Aysel Tuğluk, yani hepimizin arkadaşı olan meslektaşımız bir avukattı siyasetten önce. Sonra milletvekili yaptı, genel başkanlık yaptı, eş başkanlık yaptı. Yani 7 yıldır cezaevinde. Ya yani annesinden dolayı yaşadığı travma kendisini maalesef sağlığı konusunda bu noktaya getirdi. Ya en insani, yani en alttaki insani vicdani durum, onunla ilgili olarak Kocaeli Araştırma Hastanesi'nin verdiği rapora evet denmesini gerekli kılar. En bakın insani vicdani durum, en alttaki insani vicdani durum, adli tıp rapor vermiyor. Hayır diyor, cezaevinde kalması lazım. Yani bu gerçekten hukuk değil. En berbat zamanlarda dahi hukuk böyle uygulanmamıştı. En berbat zamanlarda bile. Yani düşman ceza hukuku bile değil yani. Düşman ceza hukuku yani işte sonunda yine hukuk var yani. Düşman ceza hukuk. Yani onun da bir hukuku var yani. Fakat böyle kan davasından daha öte, yani kan davasının bile bir hukuku vardır ya. Yani şimdi işte kuralları vardır. Kimse kan davası güttükleriyle bile o kuralların, yani toplumun oluşturduğu kuralların dışına çıkmazlar yani. Kadınlara karışılmaz mesela kan davasında. Yani bu bir kuraldır yani sonuçta. Eğer karışırsanız, yani onlara yönelik bir şey yaparsanız toplum sizi tümüyle mahkum eder yani. Sokağa çıkamazsınız. Mahkum olursunuz yani. Ama şimdi uygulanan gerçekten hiçbir kurala uymayan, bakın düşman ceza hukukuna, kan davası hukukuna uymayan, bizim hukukumuzu bıraktım zaten, bunlara dahi uymayan bir hukuk düzeni var. Öc alma üzerine, öc alma üzerine, bir kindarlık üzerine yürüyen bir işte politika var. Hem yargı alanında hem de onunla bağlantılı cezaevleri alanında. Birçok gerçekten işte burada fotoğraflar da var. Yani evet, hepsi hasta, ağır hasta. Evet. Yaşlı tutuklar var gerçekten. Yani sadece bakın biz yani şu açıdan söylemiyoruz yani. Ya 70'ten 80'den daha yaşlı insanlar var cezaevlerinde. Kendi ihtiyaçlarını kendileri karşılamıyorlar. Yani bunlarla ilgili olarak yani başka bir adli kontrol yöntemiyle dışarıda cezalarını çekme imkanı varken o imkanlar tamamen ortadan kaldırılmış. Birçok yaşlı tutuklu Mehmet Emin Özkan dışında da var. Yani şimdi daha yeni bundan 3 ay önce işte bana göre adil yargılanmayan gerçekten 20 balyoz davası şeyleri var. Sanıkları olan emekli komutanlar var. Ya tüm bu hasta, çoğunun yaşı 80'in üzerinde, intikam diye aldılar cezaevine koydular ve bakın yani adil yargılanmadılar onlar da. Ya şimdi cezaevine koydular onları da yani.
Böyle yani şeyi o nedenle söylüyorum. Yani şeyde zalimlikte ve zulümde ayrım gözetmeyen, kendisi dışındaki herkesi bir vesileyle her bakımdan mahkum eden bir anlayış var. Yani gerçekten de ayrım gözetmiyorlar şey bakımından. Yani bu uygulamalar bakımından. Her kimlikten, yani işte cemaat mensuplarına, Kürtlere, işte ordu mensuplarına, yani bir zamanda ittifak yaptıklarıyla şimdi eğer ters düşmüşse en ağır hukuku onlara karşı da uygulamaya maalesef devam ediyor. Böyle bir ağır süreçten geçiyoruz. Ben ne yapacağız? Yani nasıl bu işin içinden çıkacağız? Yani bu düzenin değişmesi lazım. Yani bu düzen değişmeden yani cezaevlerinde insan onuruna yakışan bir düzeni tutmak da mümkün olmayacak. Bu düzenin değişmesi lazım. Onun için de öncelikle bizim bu ortamlarda dayanışmamızı eksik etmememiz lazım gerçekten. Birbirimizi duymamız lazım. Ve varsa birbirimize karşı eleştirilerimiz onu saklı tutarak gerçekten. Yani ben kimse kimse eleştirmesin demiyorum. Ama şimdi bu ortam içerisinde birbirimizi mi eleştireceğiz? Yoksa ortaklaşıp tutuklu ve hükümlerin haklarına, onların yaşamda kalmaları için ortak mücadele mi edeceğiz? Birbirimizi eleştirirsek, yani eleştirmeyelim demiyorum yalnız. Yani önceliklerimizin farklı olması lazım. Bize yani komisyona en fazla gelen yaygın şikayetlerden bir tanesi de yani hasta tutuklu ve hükümlerin kelepçeyle muayene edilmeleri. Yani diş hekimine gidiyorsun, eliniz kelepçeli. Hastaneye gidiyorsun, kelepçeli. Doktor onay verir, yani doktorun rızası varsa kelepçeyi söküyorlar. Özellikle şunu şöyle ifade ettik. Yani şimdi <clears throat> onlar da yani hastalığı nedeniyle şeye gitmiş, hastaneye gitmiş, dişçi koltuğuna oturan birisi yani neden kelepçeyle kalsın orada ya da işte muayene sırasında neden kalsın falan. Yani çıkarılması lazım. Bir yılda bize şu örneği verdiler. Bir yılda hasta, yani bütün cezaevlerinden hastanelere sevk edilenin sayısı sanırım geçen yıl itibariyle 110 bin kişiymiş. 110 bin tutuklu ve hükümlü bulundukları koğuşlardan ya kampüs içindeki hastanelere veya şeye gitmişler. İşte diğer kampüs dışındaki hastaneye gitmişler. 110 bin. Bunların içerisinden yanılmıyorsam 100'e yakın bir firar girişimi, 12 civarında da şey olmuş. İşte doktor veya sağlık çalışanına Darp girişimi olmuş. Şunu ifade ettik, yani 100 binde 100 kişi binde bir yani. Dolayısıyla yani cezaevinden şeye götürdüğünüz hükümlerin ne olduğunu aşağı yukarı cezaevi idaresi bilir yani. Saldırgan mıdır, değil midir, psikopat mıdır, başka bir şey midir, uyuşturucu taciri midir, başka bir şey midir falan. Dolayısıyla bunun takdirini çok rahatlıkla, yani saldırgan bir tutuklu hükümlüyü hastaneye götürmüşseniz onun o niteliğini bilirsiniz, ona göre davranırsınız. Ama cezaevinde 10 yıl, 15 yıl kalmış, herhangi bir disiplin cezası almamış, ondan sonra kimseyle bir sorunu olmayan yani insanları neden şey yaparsınız yani böyle kelepçeyle götürürsünüz falan. Yani ulaşıldığında da hasta, yani bir vesileyle hastanelere ulaşıldığında da doğru tedavi alamayan yani tutuklu ve hükümler var binlercesi. Bu şekilde yani o koğuşlarda o şekilde kimse muayeneyi kabul etmiyor. Büyük oranda kabul etmiyorlar yani. Çok zorunlu olmasa o süreçte şeye gitmiyorlar. Yani hastaneye gitmiyorlar. Bir de şimdi tam karantina koşulları, yani salgın koşulları, cezaevinden çıktığınız andan itibaren, koğuşundan çıktığınız andan itibaren 15 gün ya da şimdi 10 güne düştü belki, tecritte kalmak zorundasınız. Şimdi 10 gün ya gideceğim, geleceğim, tecritte kalacağım diye kimse yani olası tedavi süreçlerini de başlatmıyor. O nedenle dün şunu ifade ettik. Dedik ki yani PCR testi alırsınız. PCR testinin sonucu sonuçta 6 saat, 6 saatte çıkıyor yani. 6 saatte, 7 saatte çıkıyor. Giderken ve dönüşte alırsanız da ne olacak ki? Yani sonuçta bu şekilde yaparsanız hiç olmazsa 10 gün 15 gün şeyde kalmaz yani. Karantinada kalmaz. Hani bunlarda, hani bunlar işte parlamentoda konuşuldu dün itibariyle İnsan Hakları Komisyonu'nda. Ama yani bu zihniyet değişmediği sürece, bu konularda böyle palyatif adımlar da atmak çok mümkün değil yani. Onu ifade ederim.